Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün baştan da gördüğünüz gibi Minecraft'ta sürümü bir yirmi bir nokta altmış nokta yirmi bir sürümü olanlarla oyun oynayacağız. Şimdi yeni gelen şeylere bir bakalım. Burada Realms var, o var zaten böyle. Kolay, güvenli. Sonra böyle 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 böyle. Sonra sunucular. Bakın sunuculara girmeniz biraz zor. Niye? Hemen göstereyim ben size. Bir dakika. Bakın şimdi. Orada son attığım videomuz, son attığımız video izlenmiş güzel. Teşekkür ederim takipçilerime. Ee, bu muydu? Tamam. Bu bu. Evet. Bu olması lazım. Böyle var mı? Neyse bir şey olmaz. Var var. Hı. Şimdi bakın. Böyle bir sürüm var. Ya bunu yapmazlar diye düşünüyorum da. Yaparlar bence yani. Çünkü gerekli ya. Kanka ne yapıyorsun? Kanka sürümün e, bir yirmi bir altmış nokta yirmi bir ise yirmi bir mi? Bak sürümün şu mu? Bak şu yukarıdaki şey. bir yirmi bir altmış yirmi bir yirmi bir. Evet. Ne olacak yani? E para yok. Para yok yani. Ne yapalım? Ne oldu? Ne oldu? İyiyim. Ne oldu? Sen de orijinal mi vardı? Bir bakalım neler varmış, varmış markette. P U B G oynayak. Kanka şeyi taktım, oynayamayız. Ee, uçaklar, İskandiya, Protein yok. Bu ne? Bunlar beleş mi? Bakayım. Bir dakika chat. Ha tamam. Tamam gelmiyormuş. Başka bir yerden.
Beta mı yoksa orijinal mi? Yoksa Play Store'dan alalım mı? Biz biz bir tane video yüklememiz lazım. Açarız kral. Şimdi ben şuradan bir tane video yüklemem lazım. Yayında yükleyelim onu da artık. Birkaç dakika veya saat önce yaptım ben bu videoyu. Hemen şöyle girelim. Hı, tamam. Edit fikri falan var burada işte. Kanalı değiştirebilirim. Bir süreliğine değişecek yazısını koyarım. <clears throat> Chat. Ee, klavyede kare tuşu nasıl yapılıyor? Biliyor musunuz chat? Tamam atarım da. Klavyede ee, bu mouse klavyede şey kare nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Ee, şey keşfete falan yazmak için. Ha, yok. Kare var ya kanka. Onu ben de biliyorum. Bak o alt kere Q. Alt kere Q. Alt kere Q. Ben öyle demiyorum. Şey kare var ya şöyle keşfete düş keşfet falan yazdığımız o. Ben tövbe tövbe. Neyse yükleyelim bunu direkt böyle. Tamam. Şu güzel izlenmiş bu arada. İzlenme sayısı iyi. Ben sana istek atayım da. Hamza. Bir dakika chat. Onu kopyalamam lazım. Bakalım. Hı, şu. Keşfete gezinirken onlar geldi bu arada. Kitap, kütüphane. Canlı.
Etiket edebilir, ee, soru şey edebilirsem açacağım.
Keşfete Gezgin kanalına gel bu arada. Kitap kütüphane.
Chat nerede lan?
Tamam. Etiket edebilir, ee, soru şey edebilirsem açacağım.
Hmm.
Chat nerede lan?
Sabit ses böyle. Çok fazla geliyor ya şey. Ben şurayı nasıl kapatacağım?
Hmm.
Kapanmıyor da. Keşke açmasaydım ya.
Sabit ses böyle. Fazla geliyor ya şey.
Yok.
Ben şurayı nasıl kapatacağım?
Bir de ben chat'i nasıl gireceğim ya?
Kapanmıyor da. Keşke açmasaydım. Sabit ses böyle.
Ne kadar kötü. Ay ses. Ben bir de chat'i nasıl göreceğim? Ha. Tamam. Şimdi gördüm kral. Dur. Ben şimdi onu bir düzenleyeyim. G R G dedin alt G R herhalde. Evet. Keşfet. Keşfete düş. Tamam. Şimdi bakalım. Eyvallah burada. Şu bin görüntülenme almış. Güzelmiş bak. Güzel görüntülenme almış. Ha neyse. Telif yiyeceğiz şimdi. Açma şurayı. Teşekkürler kral. Yani. <clears throat> Chat benim banım kalkmış mı bakalım bir. Çok saçma sebeplerden ban yemiştim bildiğiniz gibi.
Bir gidip gel. Chat bir şey diyeceğim şimdi. Chat beni duyuyor musunuz? Chat. Chat ses geliyor mu? Ee, chat şimdi ben başka bir yayın açacağım. Oraya gelin, tamam mı? O yayında e, P U B G. Tamam hadi kapatayım ben bu yayını. <clears throat>